Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle orta sistem gereksinimli Top yedi oyunu inceleyeceğiz. W W E iki K on beş, işlemci iki nokta dört gigahertz, RAM dört gigabayt, ekran kartı bir gigabayt. Dirt Rally, işlemci i üç serisi, RAM dört gigabayt, ekran kartı bir gigabayt. Rocket League, işlemci iki nokta dört gigahertz, RAM iki gigabayt, ekran kartı sekiz yüz doksan altı megabayt. Toby The Secret Mine, işlemci i üç, RAM iki gigabayt, ekran kartı H D dört bin. The Solus Project, işlemci iki gigahertz, RAM dört gigabayt, ekran kartı bir gigabayt. Elite versus. Freedom, işlemci iki gigahertz, RAM iki gigabayt, ekran kartı Shader üç olması şartıyla iki yüz elli altı megabayt.
Stronghold Crusader iki, işlemci iki gigahertz, RAM iki gigabayt, ekran kartı beş yüz on iki megabayt. Evet arkadaşlar, orta sistem gereksinimli top yedi oyunumuzu bitirdik. Yandaki videoya tıklayarak düşük RAM gereksinimli işlemci isteyen oyunlar adlı videomu izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine kanalımızın Twitter adresini takip etmeyi de unutmayın. Beğen tuşlarını kullanmayı, yorum yapmayı ve hem sosyal medyada hem de gerçek hayatta yani arkadaşlarınız arasında paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.